Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bayram. Uzun zamandır amatör olarak devam ettirmiş olduğum müzik çalışmalarımda artık profesyonel adımlar atma zamanının geldiğine inanıyorum. İlk adım olarak beş parçalık cover albümümü sizlerle paylaşıp sizlerin beğenisine sunacağım. Yenilenen sosyal medya hesaplarımız üzerinden bu parçalara ulaşabileceksiniz. Tabii ki unutmadan söyleyeyim, sizin desteğiniz bizim için çok değerli. Siz bizi nereye götürürseniz biz oraya gideceğiz. Teşekkürler şimdiden.